Kadınlar ve erkekler arasında ciddi bir tesettür problemi var. Erkek kardeşlerimize diyoruz. Kardeşim gözlerine hakim ol. Yani tesettüre gir diyoruz. O da bize diyor ki ya bu bayanlar da açık saçık giyinmesin. Onlar bu şekilde giyindiğinden ister istemez ben de bakıyorum. Sonra bayan kardeşlerimize dönüyoruz. Kardeşlerim sizin tesettüre riayet etmeniz lazım. Onlar da şöyle diyorlar. Ya biz istediğimiz gibi giyiniriz. Onlar da bakmasınlar, gözlerine hakim olsunlar. Bu problemi nasıl çözeceğiz? Tabii ki yine bu problem Kur'an-ı Kerim ile çözülecek. Öncelikle şunu anlamamız lazım. Tesettür bir kaledir. Kaleler niçin var? Sarayı korumak için var. Sarayı eğer ki kaleler koruyamıyorsa, yani kaleler fethedilmişse saray da artık tehlikededir. O yüzden bizim tesettürü doğru bir şekilde öğrenmemiz gerekiyor. Tesettür sadece başı örtmek ya da ne bileyim kılık kıyafet giymek değildir. Yüksek ahlaka sahip insanların girdiği, sergilediği bir model örneğidir tesettür. Allah o yüzden Kur'an-ı Kerim'de bizi ciddi manada uyarmıştır ve tesettüre riayet etmemizi emretmiştir. Yani emri dinleyenler yoldan çıkmıyor ama emri dinlemeyenler sarayı, yani kalbi tehlikeye vermiş oluyor. İlk yaratılan insanlara bakalım. Hazreti Adem ile Hazreti Havva'nın başına cennette gelen bir imtihan var. Demek bize de bakıyor ki Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'in Araf suresinin yirmi, yirmi bir ve yirmi ikinci ayetlerinde geçirmekte. Hazreti Adem ile Hazreti Havva validemiz cennetin bütün nimetlerinden faydalanıyorlar. Ancak Rabbimiz diyor ki şu ağaçtan, şu ağacın meyvesinden yemeyeceksiniz. Bu size yasak. Onun dışındaki her şeyi yiyebilirsiniz diyor. Ancak şeytan alttan giriyor, üstten çıkıyor ve onları kandırıyor. Hatta şunu söylüyor şeytan, yemin ederek söylüyor. Sizin bu meyvelerden yemeniz lazım. Bu yasaklı olan ağaçtan yemeniz lazım ki cennette ebedi kalasınız. Tam bize bakıyor bu olay, değil mi? T V'leri açtığımızda, sosyal medyada dolaştığımızda reklamlarda tanıtılan o makyaj malzemeleri ya da giydiğimiz o kıyafetler hep tesettürsüzlüğü gözümüzün içine, hatta saray olan kalbimize yerleştirmeye çalışıyorlar. Aynı şekilde şeytan bize de pompalıyor aynı meseleleri ve bizler o T V'deki, yani o dizideki bayan gibi, erkek gibi olmaya çalışıyoruz. Ya ben şunu gördüm. Reklam arasında bir baktım ki işte bir lastik firması, yani arabanın lastiğini tanıtıyor ama orada yarı çıplak bir bayan oynuyor. Demek ki burada bayanlara karşı büyük bir hakaret var. Aslında bayanların bu noktada çıldırması lazım. Bizi kullanıyorsunuz demesi lazım. Kimsenin sesi soluğu çıkmıyor. Neyse konumuza geri dönelim.
Yani mesela açtığımızda Instagram'ı, bunu yaparsanız tüm gözler üstünüzde olur. Tüm erkekler peşinizde olur. İşte şunu yaparsanız tüm bayanlar peşinizde olur diye bizi de aslında şeytan ne yapıyor? Aynı yasaklı olan noktada kandırıyor. O yüzden ayette geçen ifade aynen şöyle. Onlar o yasaklı olan meyveden yediler. Hazreti Adem ve Hazreti Havva validemiz. Şöyle geçiyor. Ağacın meyvesini tattıklarında ayıp yerleri kendilerine göründü. Ve cennet yapraklarından üzerlerini örtmeye başladılar. Allah'ın bu noktada emrini dinlemediklerinden aslında bir tesettürsüzlük etmiş oldular. Burada emri dinlemedikleri için, yani zelle yaptıkları için ve ileride bizim gibi insanlara ders olsun diye Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bu meseleyi anlatmakta. Burayı biraz açmamız lazım. Emri dinlememek biraz ağır gibi gelebilir. Rabbimiz o peygamberler üzerinden bizlere mesaj veriyor. Yani onlara izin veriyor. Onların ayak takılması gibi düşünebilirsiniz zelleye. Onların ayakları takılıyor ve bize de Rabbimiz diyor ki bakın siz de böyle yapmayın. Örnekle bize Kur'an-ı Kerim'de bu meseleyi anlatmakta. Demek tesettürsüzlük emri dinlememekten çıkıyor. Ama biz bir emir dinliyoruz ya, değil mi? İçimizde biri fısıldıyor, gözümüze giren bir şey fısıldıyor, kulağımıza bir şey fısıldıyor ve biz onun emrini dinleyip hayatımıza yön veriyoruz. Bakın, Allah'ı dinlemiyorsak nefsimizi dinliyoruzdur. Eğer nefsimizi dinliyorsak zaten nefsimiz şeytandan dersi alıyor. Yani biz aslında şeytanın emrini dinliyoruz. Tesettürsüzlük ederek, kalelerimizi boş bırakarak. Tabi saraya hücum ediliyor. Sonra gel sen bu kalpten güzel şeyler, güzel manalar, İslam'la ilgili, imanla ilgili meseleleri ortaya çıkarmaya çalış. İmkansız, çıkaramayız. Ve Allah dedi ki, ben size demedim mi? Şeytan apaçık düşmanınızdır. Bize de söylüyor Rabbimiz, şeytan apaçık düşmanımız ama biz onu dost görüyoruz. Dost gördüğümüzden istediği gibi bizi elinde evirip çeviriyor. Yani şunu anlamış oluyoruz. Bizler Allah'ın emrini dinlemediğimizde nefsimizin emrini ya da daha çok üstadımız gibi gördüğümüz şeytanın emirlerini dinlemiş oluyoruz. Sonra toplum neden bu halde? Neden gençlerin hafızası zayıf, bir şeyi akıllarında tutamıyorlar? Neden bizde İslam, iman, hamiyet aşkı yok? İşte bunların hepsi tesettürsüzlükten. Tabii yine bayan kardeşlerimiz diyor ya, ya bakmasınlar. Tabii ki bakmayacaklar. Kardeşlerim bakmayacaksınız ama hanım kardeşlerim sizler de baktırmayacaksınız. Bunun böyle olması lazım. Çünkü şeytan böyle bir sıraya göre gidiyor. Bakın, önce gözü harama alıştırıyor.
Sonra dili harama alıştırıyor. Sonra mideyi harama alıştırıyor. Sonra kulağı harama alıştırıyor. Sonra sarayın efendisi olan kalbi artık İslam'dan, imandan lezzet alınmayacak bir noktaya çıkarıyor. Yani pes bir hale düşüyoruz. Yani sıradan bir insan oluyoruz. Yani sadece et yığınlarına dönüşüp duruyoruz. Demek bir toplumu bozmak için kadınları açmak lazım, yoldan çıkarmak lazım. O zaman toplum tamamen harap olur gider. Zaten onlar da bunu yapıyorlar ve toplumun işte hali ortada, görüyorsunuz yani. İşte araba lastiğinde az önce dedim ya, yarı çıplak bayanı oynatıyorlar. Bu kadınlara hakarettir. Bu kadınları kullanmaktır. Kadınlar da bir noktada yani bunu düşünüp buna karşı bir şeyler yapmaları gerekiyor. Bence yapmaları gereken şey şu: tesettür, tesettür, tesettür. Şimdi bakın bir örnekle de bunu bitireyim artık. Kalbimiz vücudumuzun en güvenli yerinde. Kaburgalarımız kalbimizi tesettür etmiş, yani korumaya almış. Kalbimiz vücudumuza ab-ı hayatı, yaşam suyunu yani kanı pompalıyor. İşte kalbimiz o kadar kıymetli ki bizim vücudumuz için Allah en güzel yere, en korunaklı yere yerleştirmiş. O yüzden orada o korunuyor. İşte tesettür de aynen bunun gibi bir kaledir. Eğer ki biz o kaleyi korumazsak, tesettürle örtmezsek saraya hücum edilir. Onlar neye hücum ediyor biliyor musunuz? Onlar bizim imanımıza hücum ediyor. Farkında değiliz. Çünkü kalp iman mahallidir. Eğer ki kalp imanla donatılmazsa, pes şeylerle donatılırsa o zaman işte toplum sürekli olarak birilerine benzemeye çalışıyor. Ne bileyim cinsiyetini değiştirmeye çalışıyor. Türlü türlü iğrençlikler ortaya çıkmış oluyor. Hem burası dünya, cennet değil kardeşlerim. Yani bu dünyayı bir tarla olarak gördüğümüzde biz buraya ne ekersek cennette inşallah onu biçeceğiz. Burası bir kitap. Ne yazarsak cennette onu okuyacağız. Demek ki bizler doğru ekmeliyiz. Doğru bir şekilde yazmalıyız ve doğru adımlar atmalıyız. Allah bize namazı emrettiği gibi tesettürü de emrediyor. Hem erkeklere hem bayan kardeşlerimize. Allah'ın emrine itaat edenler yüksek ahlak sahibi olan insanlardır. Selametle.